Ben kurgu eser yazarı olmak istiyorum ama bir türlü kurguyu yerine oturtamıyorum, yaratıcılığım sıfırlanıyor, hayal gücüm birbirine giriyor, ne yapacağımı bilemiyorum diyorsanız size bir önerim var. Hadi bir değerlendirme yapalım. Şöyle ki biliyorsunuz edebi türler içinde mektup ve anı da var. Aslında bu türler yazarın tercihine göre kurgulanabilir. Yarı kurgu, yarı gerçek hayattan çıkmış olabilir. Yalnız tabii burada gerçek hayattan kastım her eser gerçek hayatın kurgulanmışıdır. Ama anı ve mektupta bir yazarın çalışması bakımından, bir yazar adayının çalışması bakımından sizi kurguya götürebilecek çok ince noktalar bulunmakta. Yani siz hiç kurgu yapmayacağım, sadece buraya anılarımı yazacağım derken bir bakmışsınız zaman içinde yazınız kurguya doğru evriliyor. Burada kurgudan kastım da gerçeğin birebir aktarılmamasıdır. Veyahut da mektup türünü kullanabilirsiniz. Artık pek mektup yazmıyoruz ama olsun, siz birine mektup yazıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Elinize alıp kalemi ya da bilgisayarın başında gelişigüzel yazmayın. Mutlaka bir tür içine oturtmaya çalışın onu. Ya ben alayım elime gelişigüzel yazayım, o zaten bir yere gider. Bir yere gitmez. Bir tür içinde kalmak, belirli bir üslup oluşturmak, belirli bir dil örgüsünün içinde kalmak bizim için çok önemli. O yüzden o türün içinde kalmaya özen gösterin. Ne zaman ki artık iyi bir yazar olursunuz, o zaman türler arası geçişte yapabilirsiniz tabii ki. Ama öykü ve roman yazmak istiyorum fakat bir türlü o kurguyu yerine oturtamıyorum diyorsanız önce anı ve mektup türünü yavaş yavaş kurguya evrilterek başlayabilirsiniz. Bunun dışında eğer yaratıcılıkla ilgili problem yaşıyorsanız ve yine altyapınız tamamsa, çok kitap okuduysanız ve tüm gözlemleriniz tamamsa burada küçük egzersizler yapabilirsiniz. Mesela oturup kendinize işte 5 adet çok ilginç evlilik teklifi, işte 5 adet çok ilginç veya değişik cinayet gibi küçük konular belirleyip bunları da böyle küçük küçük çalışabilirsiniz. Ve yine tabii ki burada yapacağınız en önemli şey yazmak istediğiniz türde çok fazla ve farklı dönemlerden kitaplar okumak olacaktır. Ve klasiği mutlaka çözmeniz gerekir.